Merhaba arkadaşlar, bugün size Alec Miller'ın İhmal Edilen Anahtar kitabından bahsedeceğim. Öncelikle yani kitabı hem sevip hem sevmediğimi söylemek istiyorum. Çünkü benim için gayet akıcı ve hani güzel bir dili vardı. Yani bazı noktaları sürükleyici, bazı noktaları böyle biraz teorik ve daha karmaşık, kompleks bir yapıya sahipti. Ama onun harici hani gerçekten okuma şeyi olarak zaten sayfa sayısı da 132 idi sanırım, yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden benim için çok hani zor bir kitap olmadı. Zaten kitap okumayı seven bir insanım. Onun harici baktığımda da aslında yani kitabın asıl konusu diyebileceğim şey, yani ihmal eden anahtar dediğimiz şey bizim tüm yaşantımızın, nasıl anlatayım? Tüm yaşantımızın içindeki zorlukları, travmaları hepsini açıklayan şey aslında çocukluğumuz. Yani o ihmal edilen anahtar dediğim şey çocukluk dönemi. Yani benim kitaptan anladığım bu. Yani demek istiyor ki çocukluk döneminizde ne yaşarsanız hayatınız boyunca sizle gelir. Çocukluk dönemindeki o anahtar, yani siz bu dönemde ne yaşarsanız tüm hayatınız boyunca yakanızı bırakmaz. İyi ya da kötü. Yani bu fark etmez. Bir de kitabın başında şeyden bahsediyor. Bu çocukluk dönemi olarak Nietzsche'den bahsediyor. Onun çocukluğundaki yaşadıklarından hani oradan örnek vererek başlıyor. Bu da bizim aslında kitabı anlamamızı, yani çocukluk döneminde bizim travma saymadığımız, hani bize böyle çok zor gelmeyen, hani yok ya ne olacak ya işte atıyorum bana bir vurdu babam ne olmuş dediğim şeylerin aslında içimizde bizim yaralarımız olduğunu görmemizi daha da kolaylaştırıyor. Bu hikayeyi anlattıktan sonra zaten teorik olarak açıklamaya geçiyor. Dediğim gibi akıcı bir dili olduğu için de zaten daha kolay anlaşılıyor. Yani bu teorik kısmı da hem örnekle hem de diliyle gayet rahat anlamış oluyoruz. Sadece ben şeyi sevmedim. <clears throat> Şimdi evet bu hani çocukluk dönemin şeyine bağlıyor ama tüm hayatımızı buna bağlıyor. Yani sonrasında yaşadığımız şeyler sadece bunun ürünü olarak gösteriyor. Ama aslında öyle bir şey yok. Çünkü hepimiz aslında hayat içerisinde yaşadığımız her şey, yani 20'li yaşlarımızda olsun yaşadığımız her şey aslında bunu göstermiş oluyor. Yani sadece çocukluğumuza bağlayıp ben sadece çocukluğumda şunu yaşadığım için bunlar oluyor diyemeyiz. Yani bugün yaşadığımız şeyler de yarınlarımızı etkiliyor. Yarın yaşayacaklarımız da ileriki günleri etkileyecek. Bunların sadece bir kısmını alıp diğerlerini yok saymak yani çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Tabii yani kitabın odaklandığı nokta bu. Ona bir şey diyemem. Yani asıl anlatmak istediği şey çocukluk döneminin bize olan etkileri ama bazı şeyleri de görmezden gelmesi kitabın bence etkililiğini azaltmış. Bir de kitapta sevmediğim şu var.
Yani daha doğrusu aslında sevdim ama bazı şeyleri bana tersti. Yani benim sanırım dini görüşümden dolayı ters geldi. Birincisi bu konuya aslında hoşuma gitti. Çünkü ben bu konuyu yani normalde de ilgi duyan bir insandım. Hitler'in çocukluk dönemindeki şeyiyle empati kurdurması. Yani hani ne kadar kötü bir insan olursa olsun onun da çocukluğunda bir şeyler yaşadığı ve bu yaralardan dolayı bir şeyler yaptığını açıklaması bence okuyucuya hani bu çocukluk döneminin ne kadar etkili olabileceğini çok güzel gösteren bir örnekti. Bence yani Picasso, Nietzsche'den daha güzel göstermişler. Yani bu örnek çok daha spesifik olmuş. Çünkü diğerlerinin hayatlarını herkes bilmiyor olabilir ya da hani çok dünya çapında böyle wow denilecek derecede bir şey yaratmamış insanlar. Yani eserleriyle şeylerle öyle ama yani Hitler'in yaptığı şey çok spesifik bir şey. Yani direkt kötü olarak adlandırabileceğimiz bir şey. O yüzden onu bile empati yaparak hani kötü iyi fark etmeksizin herkes için empati yapılması çok hoştu. Ama onun harici ikinci olarak da bu tam isimleri hatırlamıyorum ama kurban edilme mevzusundan bahsedilmiş. O konudaki görüşleri de çok hoşuma gidemedi. Yani benim kendi görüşüme ters görüşlerdi. Yani genel olarak kitapta hoşlandığım, hoşlanmadığım özellikler bunlar. Biraz daha objektif yorum yapmak isterdim ama çok hani insan kendi yaşadıklarını da düşününce çok bu olmuyor. Yani kitabı okurken gerçekten çocukluğunuzda hani aklınıza babanızın size almadığı ya da annenizin size almadığı o oyuncak bile geliyor yani. Hepsini böyle düşünebiliyorsunuz. Hepsi kafanızda canlanıyor. Yani o yüzden böyle tek solukta okunacak bir kitap değil. Biraz düşüne düşüne okumak gerekiyor. Bir de herkesin kaldırabileceği bir kitap olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bazı insanlar gerçekten çocukluk travmalarını ya da yaşadığı şeyleri görmezden gelmeye, bunları yok saymaya çok meyilli. Yani gerçekten bunu fark etmek isteyen, hani anlayıp çözmek isteyen insanların okuyabileceği bir kitap. Yani bir de ben Alec Miller'ı bir daha okur muyum bilmiyorum. Yani gayet güzel, hani basit bir anlatımı vardı ama beni çok sarmadı. Böyle nasıl anlatayım? Yani baktığımızda okey, gayet güzel konulara değiniyor. Hani bilgili bir insan olduğu belli, yazış tarzından da belli. Ama benim bu kadar açık bir şekilde anlatılması çok hoşuma gitmiyor. Biraz daha örtük olmasını daha çok seviyorum. Kendim anlamayı yani. Onun harici gayet güzel bir kitaptı. Yani okumalarını, en azından bunu fark etmek isteyenlerin, o anahtarın yani çocukluklarını, oradaki yaraları sarmak isteyen insanların okuyabileceği bir kitaptı.